Evet, bugün Gun Game oynayacağız. C S bir altı Gun Game. Yani silah yarışı kısaca. Birazcık da böyle bir sohbet etmek istiyorum sizinle. Hani böyle bir dertleşmiş oluruz. Sonuçta yani bizim de e, duygularımız var. Bizim de bir kalbimiz var. Hani böyle izlenmek için veya herhangi bir şey için fake davranan bir insan değilim. Yani sahte davranan, davranabilecek bir insan olmadığım için de bugün de böyle bir muhabbet edelim istiyorum. Hazır oyun da bahanesiyken. Tabii ki siz de istediğiniz konuları yazabilirsiniz yorumlar kısmında. Videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz, takip edebilirsiniz. S-, e, o konu hakkında sizinle de konuşmuş oluruz. Biliyorsunuz ki C S bir altı videoları çekiyorum YouTube Shorts kısmında. Ve bu C S bir altı videolarında da işte bazen duygusal, bazen komik, bazen işte haritaları falan anlatıyoruz. Bunu yapmaktan, bunu yapmayı sevdiğim için bunu yapıyorum. Onun dışında C S bir altıyı sevdiğim için bunu yapıyorum aslında. Güzel oluyor, seviyorsunuz, beğeniyorsunuz. Artık böyle bu şekilde uzun videolar çekmek istiyorum. Yani size de tavsiyem, hayatta yani mutluluğun bu kadar zor olduğu bir dünyada mutlu olduğunuz şeyleri yapmaya çalışmanız. Çünkü belirli bir yaştan sonra özellikle işte çevrenizde, ailenizde, e, herkes size bir şeyler diyor. İşte onu yapacaksın, şunu edeceğim, bunu edeceksin. Şu böyle bir adam olacaksın, şöyle bir adam olacaksın, şu yaşa geldim böyle davranacaksın, şöyle şu, şurada çalışacaksın bilmem ne. Hiçbir şey hayatta, hiçbir şey sizin mutluluğunuzdan daha değerli değildir. O yüzden utanmayın. İstediğiniz her şeyi yapın. He, ama kötü anlamda değil bu. Yani kötü bir şey yapın anlamında değil. Sevdiğiniz, mutlu olduğunuz şeyi yapın. Bu şekilde yaşamaya çalışıyorum. Bu şekilde işte videolar yapmaya çalışıyorum. Ee, mutlu olmaya çalışıyorum. Bazen duygusal, işte bazen komik. Ben böyle bir adamım. Kimseye karşı kin tutmam. Kimseden nefret etmem. İnsanlara şey yaklaşmam. Önyargılı yaklaşmam. Herkes bir şey yapıyorsa bir sebebi olduğu için yapıyordur bu hayatta. İyi anlamda yaklaşmaya çalışırım. Kimseyi yargılamam. Yani herkes bir şekilde mutlu olmak için bir şeyler yapıyor. Ben de böyle bir adamım. Mutlu olmak için kendimce bu videoları yapıyorum. Böyleyiz biz insanlar olarak. Yani yargılamayı severiz. Herkese karşı farklı düşünmeyi severiz. Her gece yatarken ben, bak ben her gece yatarken Nasıl bugün mutlu olabilirimi düşünerek uyuyan bir insandım. Sabah kalktığımda ne yapabilirim mutlu olmak için? Bunları düşünüp de e, yatağa yatan bir insandım. Gün içinde her yerde her zaman bunu düşünerek hareket ettim. Hayatım boyunca, hayatım boyunca böyle yaptım. E, bunun sonu yok. Mutlu olmak çok zor. İşte şimdi diyeceksiniz, e, yaşınız biraz daha küçükse işte parayı bulurum, mutlu olurum. Şunu yaparım, mutlu olurum. Şöyle yaparım, mutlu olurum diye düşüneceksiniz. Öyle bir şey değil benim demek istediğim mutlu olmak. Zevk aldığın, hoşlandığın, mutlu olduğun şeyi yapmak bu hayatta en değerli, en kıymetli şey bence. Onu bulun. Onu bir şekilde bulun ve yapın. Ben ne yapıyorum? Video yapıyorum. İşte konuşuyorum böyle kamera karşısında. Bir şeyler anlatıyorum hayat hakkında. Şu anda da böyle çok aklımda bir şey olmadığı için de böyle kendimce geveliyoruz bir şeyler aslına bakarsanız. Bu şekilde zaman geçiriyoruz. Aslında YouTube Shorts kısmında çıkan o adam, bir şeyler anlatan o adam benim. Ama o adam aslında bunların hepsini kendince eğlenmek, mutlu olmak için yapıyor. Kimseden bir şey beklediği yok. Kimseden ee, farklı şeyler istediği yok bu adamın. Bir şekilde kendini mutlu etmeye çalışıyor. Ee, yavaş yavaş e, mutlu olduğumu düşünüyorum sayenizde. İşte Counter'ı çok seviyorsunuz. Counter'ı anlat abi. Hayatı anlat bize. Şöyle videolar yap. İşte şunu yap, bunu çek, şunu yap. Çok fazla yazıyorsunuz. Valla hepinizin isteğini yapmaya çalışıyorum. Ee, böyle video yapıyoruz. Bir şeyler anlatıyoruz işte. Yani herkes gibiyiz aslında. Bir gerçek varsa o gerçeğin üstüne gitmeye çalışırım. Onu çözmeye çalışırım. Ee, hayatım boyunca asla pes etmeyen, işte çok çalışan, sevdiği şey için, sevdiği insanlar için böyle her şeyi yapabilecek bir adam oldum. Bunu yaptığım zaman da kendime çok zarar verdiğimi fark ettim. Sen bir şey için çabalıyorsun, bir insan için veya başka bir şey için ama karşılığını alamıyorsun. Ya biz karşılık bekleyerek yapmıyoruz zaten bunu. Mutlu olsun diye yapıyoruz. İnsanlar veya e, çevremizdekiler, fark etmez, tanıştığımız kişiler. Ama bizi mutsuz ediyorsa o, bak karşılıktan bahsetmiyorum. Kendisi mutlu oluyorsa biz zaten onunla mutlu oluyoruz ama bizi mutsuz ediyorsa o kişi, ya artık o tarz insanlarla görüşmüyorum, konuşmuyorum. Benden uzak dursunlar. Bu şekilde videolar yapmaya başladım. Ee, baktım ki çok güzel seviyorsunuz. Çok güzel yorumlar var. Mutlu oluyorum yaparken. Gülüyorum bazen çoğu zaman. Ee, çoğu zaman da işte küçüklüğümüzü özlüyoruz. O şekilde vakit geçiriyoruz. Ama sizin Mutlu olduğunuzu, işte küçüklüğünüzü hatırladığınızı gördüğüm zaman ben çok mutlu oluyorum, güzel yorumlar gördüğüm zaman. Bakalım ama bu şekilde de böyle sohbet, sonuçta bende de bir kalp var. Ben de insanım. Ee, burada bir taş yok. O yüzden diyorum size yani illa da böyle eğlenceli. Aslında şeyi çok sevmiyorum böyle işte hep kötü şeyler anlatmayı veya üzgün şeyler anlatmayı. Biz zaten çevremizde yaşanan her şeyi biliyoruz, farkındayız. Bunu da böyle sosyal medyada böyle şeyler anlatan insanlar görünce, kötüden kastım işte de insanlar böyle mutsuz, şöyle mutsuz. Bunu çok sevmiyorum. Yani ben daha çok nasıl mutlu oluruz, nasıl mutlu ederiz kendimizi, onun peşine düşmüş bir adamım. İşte böyle çok fazla duygusal bir konuşma gibi oldu bu, farkındayım aslında ama duygusal bir şey yok yani. Siz eğer e, yorumlar kısmına yazarsanız hayat hakkında bir konu, kendiniz hakkında bir şey, e, istediğiniz şeyleri yazarsanız ben de ona göre o konu hakkında konuşurum, videosunu yaparım. İşte size yardım etmeye çalışırım elimden geldiğince. Önemli değil. Video ne olacak, yaparız yani, konuşuruz da. Dediğim gibi yani her zaman e, eğlence içerikli bir şey yapacak halimiz yok. Kendimizce muhabbet ederiz sizinle beraber. Yani bu kanal e, beni adam yerine koyup izliyorsunuz. Sizin için bir şeyler yapmaya çalışıyorum daha çok. Siz istediğiniz konuyu konuşurum. İşte ne bileyim dertleşiriz, muhabbet ederiz falan. Siz neyle mutlu olacaksanız onu yapayım istiyorum aslında. Bu şekilde geçsin yani. Kanalda da muhabbetler. Sizinle aramızda bir sohbet olsun istiyorum falan filan. Counter bir C S bir altıyı seviyorsanız C S bir altı yaparız. Zombisini yaparız işte. Ne bileyim daha eğlenceli bir şey yaparız. Sizin bir sıkıntınız varsa hayat hakkında olsun. Ee, onları konuşuruz, muhabbet ederiz. Bu şekilde yapmak istiyorum aslında kanalı. Bu videonun altında dertleşelim, beraber muhabbet edelim, sohbet edelim, konuşalım istiyorum aslında biraz da. Bir video böyle kendi içimi dökeyim istedim bu videoda da. Böyle bir konuşayım istedim. Umarım seversiniz yani. Oyun işin bahanesi ya. Ben aslında bu oyunları oynuyorum. Hepsi aslında benim kafamı dağıtmak için. Hepsi. Ha, siz güzel bir yorum yazdığınızda, işte komik bir şey yazdığınızda falan eğleniyoruz. Orası ayrı ama asıl amaç kafamı dağıtmak burada. Yoksa öyle çok şeylerimiz yok. Bana kim sıkıyor abi? Nereden sıkıyor ya? Ağacın arkasından vuruyor herif. İşte abiniz olarak, kardeşiniz olarak her zaman yanın, yanınızdayım. Yorumlara bakıyorum. Ee, sohbet etmeye çalışıyorum sizinle. Mutlu etmeye çalışıyorum insanları.
E, bazı şeyler insanın küçüklükten kalan karakterindeki bazı şeyler gitmiyormuş. İnsan çok değişen bir varlık değilmiş aslında. Onu fark ettim yani kendimde. E, küçükken de böyleydim. İşte insanlara yardım ettiğim zaman mutlu olan, insanların mutluluğuyla mutlu olan bir karakterdim. Büyüdüm, değişirim dedim. Öyle oldu, değiştim ama tamam, çoğu zaman belki iyi bir insan olamadık. Kötülük yaptık kendimize veya işte hayatta ama mutlu olmaya çalışıyorum. Mutlu etmeye çalışıyorum. Bunun için çaba gösteriyorum. Elimden geleni yapıyorum. Böyle bir adam olmaya çalışıyorum. İnşallah olabilirim. İnşallah, e, sizinle beraber güzel şeyler yaparız. Sohbetler ederiz, yayınlar, videolar yaparız diye düşünüyorum. Adım düşük, bakmayın. Dediğim gibi birazcık hani dertleşme şeyi olsun diye düşündüm bu videoyu. Kafamda işte bir, bir konu yok konuşmak için. Ya bir çok ısınamadık birbirimize. Birazcık ısınalım birbirimize. Konu konuyu açar biz. Ben konuşurum yine, anlatırım bir şeyler, gevelerim. Umarım siz de beğenirsiniz ama çok dediğim gibi uzun video çekmediğim için kendimin mutsuz olduğu bir konuyu da anlatmam asla. Anlatmamaya çalışırım çünkü sizi de üzmüş oluyorum, kendimi de üzmüş oluyorum. Neden böyle bir şey yapayım? Daha çok böyle size yardım edici şeyler anlatmak. Ha, tabii gerçekleri asla, bir şey kötüyse veya o şeyde sen yanlış yaptıysan ben senin yanlış yaptığını söylerim o konuda. Asla, e, seni kandırmak için veya seni yalandan mutsuz, mutlu etmek için yalan söylemem. Ben böyle bir adamım. Sen mutsuz ol ama o sorunu çöz ve o zaman mutlu ol. O şekilde kapat o açığı. Seni yalandan mutsuz, mutlu etmek için de ne gelip burada, e, saçma sapan hareketler yaparım, ne gelip sana burada yalan söylerim. Bu şekilde bir adamım ben. Yorumlarınızı bekleyeceğim videonun altında. Umarım güzel yorumlar yazarsınız. Ve ben de böyle yavaş yavaş tanımış oluyorsunuz. Sizinle güzel, e, sohbetler, videolar yaparız böyle. Counter'la ilgili olsun, hayat hakkında olsun. İşte benim gibi adamlar genelde böyle içinde tutar her şeyi. Kimseye ne anlatır, ne böyle bir şey danışır. Kendimizce demleniriz böyle. Kazan, kafamız kazan gibi olur. Ondan sonra biri bir ters bir şey der. Patlarız sonra. Böyle adamlarız biz. Yapacak bir şey yok. Ee, bekliyorum yorumlarınızı aşağı. Yorumlar kısmına gelin. Konuşalım. Her şey, her şey olabilir bu. Ne bileyim, aşk mevzusu olur. İşte ne bileyim, arkadaşlık olur. Başka bir şey olur. Siz benim için değerlisiniz. Sizi benden kimse ayıramaz bundan sonra. Güleriz, eğleniriz. Böyle farklı komik şeyler de yaparız. Assault oynarken mesela çok eğlenmiştim. O gün modum biraz yüksekti. O videoda kanalımda. Bundan önceki video yani. Neyse şimdilik böyle olsun. Bir kapatayım ben videoyu. Bunu da atacağım. Yükleyeceğim YouTube'a. Yorum kısmına hepinizi bekliyorum. Ee, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.